10 yıllık berberim Nazif abi. İtiraf ediyorum, İstanbul'a geldiğimden beri seni başka berberlerle aldatıyorum. <laughs> Artık ilişkimiz burada bitti. Kara gözlüm elveda demiş. <laughs> Çok güzel.
Sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum.
Arka mahallede arabayı park ederken iki arabaya aynı anda vurdum. Ve babama sabah arabayı vurmuşlar dedim, öyle sanıyor. Affet beni baba. Buradan babana ne demek istersin? Buyur.
İzlemiyordur büyük ihtimal. O yüzden sıkıntı yok.
Meraka bak, dizide zengin rolünü oynayanlar gerçekte de <laughs> kahvaltılarını hep bir lokma alıp çıkıyorlar mı? Yoksa bizim gibi ailecek 3 ekmeği birden mi yiyorlar?
Birisi demiş ki sadece bir kişiyle öpüştüm.
İyi, onu bulamayan da var ya.
Acaba maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum. Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım yemek yiyelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor.
Baba, bir sene önce ablamın doğum gününde mahallede havai fişek patlatana kim bu gerizekalı demiştin. Ama o kişi ablamla bir hafta önce evlenen eniştem.
Eser içinden bir sayı tut. Tuttun mu? Kaç? 3. 3. İşte küçük düşünüyorsun.
İkinci turda sormuşsunuz ya Acun abi, okulda havan oluyor mu diye. Abi 300 kişilik okulda 4 tane kız var. Nasıl bir havam olsun? Bir kıza 75 erkek düşüyor. Bazı sınıflarda hiç kız yok abi. Örnek bizim sınıf 3 erkeğe bir erkek düşüyor abi.
Ramazan'da orucu en kısa ve en uzun tutan illerimiz hangileridir?
En uzun İstanbul, en kısasını bilmiyorum ama.
Neden İstanbul?
Ya çok büyük bir şehir olduğu için ve çok günahları olduğu için anca öyle götürürler.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo, abo hayatım yalan benim. Tam adamını buldun yani. Tam kuyusuna düştük.
En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı, daha sana yalan söylüyorum.
Annem her Fener maçında Fenerbahçe gol atacak dediğinde Fener gol yiyor. Annemi başka odaya kilitliyorum demiş.
Mont alacaktım işte abi. Bir monta 50 TL verip alan da var, 1000 TL verip alan da var. Şahsen ben bir monta 1000 TL versem mont üşümesin diye sokakta giymezdim.
Bir günlüğüne ünlü olsaydım Boğaz'daki yalımda viskimi yudumlarken önümden geçen teknelere taş atardım.
Orada bu.
Devamı çok güzel. Fakirlik gururu işte, hiç gitmiyor.
Gel omuzuma yaslan. Şari benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya aya.
Bedeninizde bir yerinizi değiştirme şansınız olsa neresini değiştirirdiniz?
Ben erkek olmak isteyebilirdim.
Efendim?
Erkek olmak isteyebilirdim.
Erkek olsaydın zaten bugün Kenan Doğulu'yu konuk olarak alıyorduk.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Sé que hay dinero allá arriba, sé que la ley lo prohíbe. Si yo me busco la vida, Charlie siempre lo consigue.
Eski sevgilime hala seni seviyorum dedim. Ben sevmiyorum deyince ben de zaten halama yazmıştım dedim. Bir günlüğüne ünlü olsaydın ne yapardın?
Ünsüz geçirdiğim günlere yanardım yani.
Dedi ki
Garsonum, kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok. <laughs> Arkadaşımın 70 TL borcu var, aylar yıllar geçti vereceği yok, buradan tekrar isteyeyim dedim. <laughs> İstersen söyleme, belli olursa yere sen bilirsin.
Sıkıntı yok abi, versin artık yani.
Aksiyon. Stilimiz elə fırlanır ki sanki baş gecə.
Babamın kredi kartından 5000 TL'lik alışveriş yaptım ve babamın haberi yok. Ay sonu öğrenmez inşallah. 5000 TL'lik alışveriş yaptın.
Aynen.
Ne aldın?
Alışveriş yapmadım daha yani doğrusu. Arkadaşlarla eğlendik.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz elə fırlanır ki.
2 gün önce kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. Şu an yanımda yüzüğünün çakma olduğunu bilmiyor. Bak onu bulamayan da var diyor. Şurada hanım kızım.
Sahtesine razı be.
Yoksa yalan dolan püsküllü bela bulup derde salan var.
6 yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin?
Çay içmeye gitmiştim. Modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm.
Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?
Hakkını helal etsin abi.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz elə fırlanır ki sanki baş gecələdən atraksiyon. Bəs eləmirsə fotoposterlər.
Anneme dedim 3 adama gideceğim. Dedi 3 adamdakini baban duymasın gözüm.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz elə fırlanır ki sanki baş gecə.
İlkokulda bir kız seni seviyorum dedi diye uçan tekme atmıştım.
Çok heyecanlıyım ama şu an çaktırmamaya çalışıyorum. Yani alt tarafım tutmuyor şu an. Böyle
Ay canım benim.
Olsun ama bize üstü lazım zaten.
Hiç aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı?
Abi ben bir tane sevdiğim kız için diğer sevdiğimden vazgeçtim.
Biz buna fedakarlık demiyoruz, biz buna çapkınlık diyoruz.
Abi öyle deme ama ikisi de güzeldi.
Böyle bir şey yok.
Oldu.
Ayrıldığım kız daha güzeldi. Ondan vazgeçtim.
Ha, demek ki ikincisinden de ayrılmışsın.
Ondan da ayrıldım.
Ha, o belli. Onu başka bir şey için mi terk ettin yoksa o net düz ayrıldın mı?
Ya abi o beni terk etti.
Bir şey söyleyeyim, sen hak etmişsin.
Maya teyze hoş geldin.
Teyze deme, lazım olur.
İtiraf ediyorum, abim babamın arabasını sattı.
Bunu sen söyle, okuma.
Ertesi gün eve araba çalındı diye geldi. Oo. O paraları kızlarla yedi.
Öğrenciye ev vermem diyen hacı amcaya Mersin Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyoruz dedik. 3 ay kira almadı.
Garsonum, kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok.
O ne güzel ya. Herkese böyle laf sok geçir yani, vallahi helal olsun.
Sen de sok. Diyeceğim ki tabii o bir zeka işi.